İşitme cihazları. Dilara Aksaç, tıbbi yazar. İşitme cihazı, işitme yoksunluğu çeken kişilerin hayatında engel haline gelen işitme yoksunluklarını ve çınlamalarını azaltan, ilerlemesini durduran bir biyomedikal cihazdır. İşitme cihazı oluşmuş olan kayba, işitme kaybının derecesine ve işitme kaybının şekline göre değişiklik gösterebilir. İşitme cihazları günümüze gelene dek pek çok şekiller almış, zamanla değişim göstermiştir. İşitme cihazları ilk çıktığında boyut olarak büyük bir görünüme sahipti. Gelişen yıllar sonrasında cihazlar değişime uğrayarak şimdilerde daha küçük bir model haline geldi. Savaşlarda ortaya çıkan işitme kaybıyla beraber işitme cihazlarına verilen önem artmaya başlanmıştır. Tarihte ilk işitme cihazına verilebilecek örnek kulak arkasına el tutmaktır. Sonrasında konuşma tüpleri, boynuzlar ve huni kullanılmaya başlanmıştır. İşitme cihazının temelinde işitme cihazına gelen sesleri kişinin kaybına göre uyarlayıp doğallığını kaybetmeden kulağa iletmesini amaçlar. İşitme cihazları çalışma mekanizması şu şekilde çalışır. Analog alanda gelen ses dalgası dijital alanda kayba göre şekillenir. Buradan çıkış analog kısmına iletilip elektriksel bir uyaran ile akustik ses dalgasına dönüşür. İşitme cihazı iç ve dış kısımlardan oluşur. İç kısım: mikrofon, hoparlör, işlemci, buton, iç ekipman kabinleri, bağlantı kabloları ve primlerden oluşmaktadır. Dış kısım: boynuz, kulak kalıbı, ses arttırma ve ses azaltma butonu, program değiştirme programı, pil yuvası kilidi, hortum ve pil yuvası açma kapama butonundan oluşmaktadır. İşitme cihazları 3 kategoride incelenir. Kulak arkası, behind the ear, daha çok yüksek çıkışlı ve görüntü açısından büyük cihazlardır. Boynuz ve kulak kalıbı ile birlikte kullanılır. Kulak içi, in the ear. Kulak akıntısı olmayan ancak görünüşüne önem veren, estetik kaygısı olan hastaların daha çok tercih ettiği bir modeldir. Kulak kanalı kişiye özgü olması sebebiyle kulak izi alınıp kişiye özel yapılan kulak kalıbı ile kulağa oturtulur. Açık kanal kulak arkası, Receiver in the Canal, RIC. Görüntü açısından mikrofonun kulak arkasında ve hoparlörün kulak içinde bulunduğu bir modeldir. Görüntüsü sebebiyle estetik kaygısı olan bireyleri olumlu yönde etkileyebilir. Daha çok dome ile kullanılır fakat kulak yolunun izini alıp kanal tip bir kalıp yapılabilir. Peki işitme cihazı kullanımı zararlı mıdır? İşitme kayıplı bireylerin işitme cihazı kullanması işitme sağlıkları için bir zorundalıktır. Doğru seçilmiş cihaz ve kulağa uyarlanmış işitme cihazı kulağı tembelleştirmez, aksine oluşacak yan etkilerini azaltır. Doğru işitme cihazı kullanımı algıyı arttırdığı için duyduklarını anlamada sorun yaşayan bireylerin sorunlarının önüne geçer. İşitme cihazları doğru uygulama, doğru cihaz ve doğru kullanım oluşturulduğu takdirde oldukça sağlıklı ve verimlidir. Unutmayın, doğru cihaz ve uyarlamayı mutlaka odyolog veya odyometrist gibi işitme uzmanları yapmalıdır.